Minecraft Survival üçüncü bölümüne hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün e, köylüleri getireceğiz yanımıza. Demir farmı ve şeker farmı yapacağız. Hadi başlayalım.
Başlayalım. İlk önce şeker kamışı farmı ile başlamayı düşünüyorduk. Malzemeleri craftladım ben burada. Burada duruyorlar. Biraz da odun kazdık video dışı. Şu dağın tepesine yapmayı düşünüyoruz. Öyle karar verdik. Bir de köprü çekeceğiz. Tamam.
Köprü.
Şurayı bir düzleyelim.
Olmaz sensiz olmaz.
Şeker kamışı farmı için.
Ben de merdiveni yapıyorum.
Ati bize telif attığı için bu videoda Ati söyleyecek Doğan Efe Taş. İyi seyirler. Racon sal.
Hayal ettiğim bu değildi. Uykumdan uyanacağım. İşler dönmüş arkamdan. Lan! Kaybettiğim bu ilk değil. Aşk toyluk hepsi gençken bol koymazsan resmileşeceğim bram. Acımasız yaşam yeterince büyüdü.
Tamam dur al. Bunu yaparken o zaman size bir şey anlatayım. Ee, Doğan hakkında. Ee, pardon mister Kurnaz hakkında bir şey anlatmak isterim. mister Kurnaz geçtiğimiz günlerde psikoloğa gitti. Şizofreni testine sokulacakmış. Yani şizofren olduğundan şüpheleniyor. Evet mister Kurnaz, anlatmak ister misin?
Ee, geçen cumartesi günlerinde <clears throat> cumartesi günün uslu bir gece e, psikoloğa gittim. Ee, psikolog bana birkaç sorular sordu. Şimdi burada her şey, her şeyi anlatamam da yani işte günlük hayatımdan, geçmiş hayatımdan falan aynen bana sorular sordu.
Ne gibi sorular? Yumuşatıyor mu?
Günlük hayatımda nasıl psikolojik durumum olduğu hakkında falan bana sorular sordu. Anladınız. Neyse cevapladım ben bunları. Bana dikkat eksikliği şüphesi koydu. <clears throat> Onun testini olacağım bu arada. Dikkat testi de olacağım. Ve dedi ki sen de şizofreniden şüpheleniyorum.
O vardı büyük ihtimal. Evet.
Ama dedim nasıl olur? Hani ben halüsinasyon falan görmüyorum dedim. Dedi ki tüm şizofreni türlerinde halüsinasyon görmek zorunda değilsin.
Kesinlikle katılıyorum o dediğine. Hepsini de görmek zorunda değilsiniz. Ama eğer ki çıkarsa bir akıl hastanesinden video çekebiliriz.
Böyle dedi.
Doğan'ın bu konu hakkında çok güzel bir fikri var.
Akıl, hast akıl hastanesi blok gelecek.
Anlat istersen.
Evde ucuz orta pahalı akıl hastanesi yemeği videosu gelecek. Hevesten vazgeçecek kadar bıktım akbabadan. Uyudum masalda bendim hep kahraman. Porno.
Babaannemin
Yaralar artık daha derin. Göz önünde olmak sanma rahat. Çıkmadım çıkmazdan, çıksam dahi odamdan. Kopardım parça.
Bir tane demir olsa iyi olurdu ya.
Bilmiyorum, bir madene falan mı girsek ya?
Aa!
Lan?
O bizim adam nerede?
Köylü? Hayda. Thumbnail'de kim çıkacak şimdi?
Oo. Evet. İki tane tavuk var onun yerine abi.
Aman kodumun tavukları.
Nasıl olur ya?
Yanan. Aa lan buraya da merdiven yapacaktık ya.
Tamam boş. Şimdi tren rayı yapacağız buraya, gerek yok. Ben şuradan bir kazıyorum kanka. Aa bak direkt demir çıktı.
Aa buraya inmek bir zulüm amına koyayım.
Tamam tamam ben demir buldum bayağı bir. Kaç tane? otuz üç tane buldum. Arkadaşlar yaklaşık e, on dakika A F K bırakacağım.
Evet arkadaşlar, yaklaşık on dakikada verim bu şekilde.
Farmın bir şeyini görelim, verimini görelim. O zaman ikinci plana geçelim. Köyleri getirelim.
Hadi başlayalım.
Aa Nether'dan götürek.
Aa siktir.
Ha.
Obsidian var mı?
Kazarız iki dakika.
Megamind gene konuştu ya.
Tabii oğlum. Bu arada elli üç tane var şu an ray.
Bu adamın yarrağını yalayacaksınız.
Çok doğru.
elli üç tane yetmez kanka. Neye yetiyor ama?
Gel o zaman biraz obsidyen kazalım hemen. Madenden gidelim mi? Madende vardı sanki.
Kırdım kalp yalan değil.
Hem maden toplarız biraz.
Ayakkabım Valentino, yarınım değil garanti.
Tamam bana su lazım ama hemen su alıp geliyorum.
Gerçek hislerin geçmiş tarihi çoktan, tarifi yok tat vermiyor ortam. Lise aşkların endamları noksan. Gülümserim herkese mütevaziyim hala, şeytan kondurdu.
Arda siyahi erkekler olan ilgini izleyicilere ne zaman açıklayacaksın?
Bana söylediğin şeyleri kendin yapıyor olmayasın? Aslan, sikerim seni götünden.
Buradan.
Ya var ya taşları tuhaf. Oo! Creeper patladı, elmas buldum lan.
Bay orospu çocuğu.
İlk kez bir sike yaradı ha.
Vallahi anasını siktiğimin Creeper'ı bak. Adı geçince bile tilt oluyorum. Amcık hoşafı.
Aa bak bir tane daha elmas. Oğlum ne, ne, niye bu kadar çok elmas var?
Demir yok amına koyayım.
Abi harbiden demir lazım diye geldik. Obsidyen lazım diye geldik. Onları bulamadık, full elmas. Öbürüne de kazayım da. Ya burada da gördüğümü zannet.
O zaman bu bölümde bölümde elmas set.
Oo tamam okeyim ben. O oğlum bak yanında bir tane daha var. Ha, tam demir de var. Niye bu kadar çok elmas çıkıyor? Evet evet elmas set çekelim mi? Aa, öldün mü? O eşyalar yandı. Arkadaşlar madenden çıktım, bir de köyleri getireceğim şimdi. Bir de Doğan'ı götünden sikeriz.
Bilmiyorum, yanlış olabilir.
mister Kurnaz götünden sikeceğiz. <laughs> Oldu mu iş? Teşekkürler.
Tamam.
Tamam. Şuradan. Aa bak burayı kapattığımız köyler falan burada. Tamam.
Hadi bakalım. Kıracağım, gir içeri, tamam mı aslanım? O aslanım ya. Tek de girdi. O evin altındaki bodrum katını genişletiriz. Veya işte köylere özel bir yer kazarım.
Aynen.
Ama bu da geldi. Hadi gidelim. mister Kurnaz gene ölüyorsun ya, ne oldu?
Ah, canım yanıyor.
Niye?
Benim her gün canım yanıyor. Ölüyorum. Ölüyoruz abi, ölüyoruz. Eritiyor bu bizi abi. Biliyor musun onu?
<laughs>
Ölüyoruz abi.
Oğlum sen kapadın da biz gelemiyoruz.
Siz kimsiniz amına koyayım?
Heh tamam. Tamam abi çok iyi.
Üç tane aldım, sekiz tane.
Öbürü nerede lan? Öbür piç nerede? Öbür köylü yok. Aa bunlar merdivenden çıkabiliyor mu?
Kanka hayır, büyü yerinin içinde.
Çıkabiliyor abi. Çıkmış.
Yo çıkamıyor, bak bak burada burada. Lan burada değil mi?
Bahçede gördüm sanki ben onu. Ben bu benim yeni getirdiğim.
Arrrr.
Sen de bin aslanım. Tamam. İki köylüyü de getirdik. Çok iyi. Ve işte beklenen isim Orospu çocuğu geliyor. Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin dostum.
Amadaka.
Güzel bir karşılama oldu. Uy, mister M L G. Tamam. Siz yatak ayarlayın, okey.
Bu kim oğlum?
Ben burayı kazıyorum.
Kaç tane yatak ayarlayayım? <clears throat>
Kaç tane?
Beraber yatacağız değil mi?
Ayarla sekiz tane. Ne?
He.
O zaman köye gidiyorum ben, yatak topluyorum.
Aynen, köyden yatak çal bize bir. Gel lan sana da bir ekipman yapalım ya.
Gele.
Sen kalıcı mısın gidici misin ona göre bak.
Ben gidici değilim aslanım.
Ee, evet mister Dörtnal. Look at this, bana bak. Efendin kim? Ona göre hediye olacak.
Allah.
Son bir şans hakkı. Başka kim? Başka kimdir ya? Başka kim kimdir? <clears throat> Ondan önce bir elime bakmak istersin bence. Şunlar yani elmas ekipmanlar falan filan var.
Ben X-ray açıp geliyorum, bekle.
Vallahi kicklerim. X-ray falan kullanırsan bizi sunucumuzda yasak.
Sen kullanıyorsun ama.
Ya siktir git, nereye kullanıyorum ya? O demir bulduğum yer. Al lan şunları, al götür. Al. Yemek de verelim sana. Acı acına yezme.
Bu köpek kimin oğlum? Siyah köpek mi olur lan?
Ha, zenci bir bu. Bak. Isır oğlum, ısır. Aslanım ben.
Amına koyayım senin ha.
Vurma vurma köpeğime vurma Rus.
<laughs> Vurma vurma kop.
Dur oturacağım.
Kop hemen vurma.
O bana vurdu ilk önce.
Dur.
Bak ananı sikerim senin ha.
Beslemeye çalışıyorum oğlum hayvanı. Açlıktan ölecek. Açlıktan, açlıktan değil.
Ver bana ekmek de ben besleyeyim.
Sen vurdun amına koyayım. Ekmek mi yer köpek?
Ver ekmek.
Şu şuradan al yemeğini. Benim de yemeğim bitmek üzere.
O nokta Ç Gast peşimi bırak.
O da o köpekler kaç kez öldürdü Doğan'ı ama Doğan bir kere elini sürmedi. mister mister Kurnaz bir kere elini sürmedi ona.
O onun ayıbı.
Helal lan, helal lan.
Bu, bu arada şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet, adam doğru söylüyor.
Ee, Kayra götüne patlıcan sokuyor arkadaşlar.
Yanamam yapamam hayat ilk şarkımı yazdım sabahına.
Evet, haberiniz olsun.
Toksik aşklar uuu, bıraksın parlar uuu, mutsuzum hala. Tabak yanar uuu, yorgun savaş uuu, yok akrabam. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram, anladım dünya yalan mı?
Ben bunu yıllar önce öğrenmiştim orada.
Ne o? Kanka sen ne yapıyorsun? Oğlum yeri kaz derken bak şunu diyoruz. Bak bak bana bak. Bak şu yani, bak şu yere kaplama atacağız. Amacımız maden değil şu an. Şöyle kazacaksın.
He.
Oğlum kömürümüz mü yok lan?
Bende kırk sekiz tane var istiyorsan.
Kömür mü?
Hı hı.
Atsana kanka. Eyvallah.
Canına ekmeği banayım seni.
Tamam. Okey. Ben bir de bir kılıç yapayım ya.
Bana da yapıver bir tane ya.
Abi challenge yapan adamı almışsın buraya ya.
Efendim?
Challenge adamı almışsın challenge'cı.
Kayra mı?
Evet. Adam challenge yapıyor.
Ne challenge'ı?
Hiç R edemeden oyun bitirme challenge.
<laughs>
<laughs> Amına kodum. Kırıldı.
Vazgeçtim her şeyden anla, iyileşeceğim zamanla, yanar sönen sigaralar.
Oh.
<laughs> Aklıma şey geldi. Şöyle benim de aşağıma süreyim. Oo.
Elimi bir aşağı süreyim.
Abi şurayı kırsanıza ya. Sik sik zıplama oğlum, ne yapıyorsun lan sen? Şurayı kır.
Kanka Berat'a bir tane pasta yapacağım.
Am, am.
Berat da koltuğa oturacak.
Oo.
Senin amına. <laughs>
Oğlum beni öldürebileceğini mi zannettin?
Of.
Hem de eşit ekipmanlardaydık ha, ona rağmen.
Siktir lan, senin de büyülü kılıç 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 vardı.
Benim ok
Baltayla öldürdüm seni ama.
Yalan söyleme.
benim ok benim ok hanginize gitti lan?
Kay kaydı var lan, koyacağım amına. Ne oldu Doğan?
Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem
Bekle makro açıp geliyor.
Bak bana bana şey yapmış.
haram, anladım dünya yalanmış.
Aç gel lan, aç gel.
Vazgeçtim her şeyden anla, iyileşeceğim zamanla, yanar sönen sigaralar. Tiksindim boğulmaktan, boğulmaktan kalabalığınızla kaçamadığınız aslında yakaladığımızsa yakındığımız yaşayamadığımız.
<laughs>
Bu ne?
Amına kodum pezevengi.
Kazması da mı orada? Kazması da mı orada?
Kanka hayır. Ee, benim etrafımı kapattı ama ben diğerinin altından gittim. Ama devam ettim.
Hala kapatıyorum amına koyayım.
Ben sana duvarları kırayım mı bir posta? Kırayım mı duvarları?
Benim pantolonum yoktu.
Vallahi makro mak, makroyu götüne sokarlar adamı lan.
Pantolonum yok. Makro açamadım zaten. Pantolonum yoktu.
Adamı sikerler demedik mi şaşkın?
Kayra senin.
Pantolonumu bak şeyimi de çalmışsın.
Pantolon Doğan'da ya oğlum.
Tişörtümü, tişörtümü çalmışsın ama sen de.
Ben ben senin tişörtünü ellemedim bu arada.
Ellemişsin.
Kayra gel diye senin pantolonunu vereyim ben ya.
Benim pantolonum siktir et şimdi. Tişörtüm yok.
Tişört dedin göğüslük mü? Oo oğlum.
He.
Şeker kamışları birikmiş ha.
Ayakkabım da yok.
İki buçuk stek olmuş. Abi yap.
Arda sen benim setime bak Arda.
Arda benim tişörtümü ver.
Oy, Mister Kurnaz. Al lan tişörtünü. Alsana oğlum.
Kayra senin adın ne?
Botumu da ver. Botumu da ver.
Botun bende değil. Botun bende değil.
Ben sende.
Değil amına koyayım ya.
Kayra senin adın ne?
mister Dörtnal.
Oğlum mister diyebiliyor. Bence numara yapıyor bu ya.
Evet abi zaten.
Aynen amına koyayım. on sekiz yıldır uygulam numara yapıyor.
Evet numara yapıyorsun.
on sekiz yıldır konuşamıyor ki amına koyayım.
<laughs>
Bak.
Lan tam piçsin ya. Abi şu yatakları düzgün yerleştir.
Neredesin lan?
Şey şey. Mastürbasyon bağımlısı Arda.
<laughs> Ya oğlum bana niye vuruyorsun?
Mastürbasyon bağımlısı Kayra. Kayra.
Seviyelerim gitmesin kanka, vurma vurma.
Kayra patlat onu sik. Ne yapıyorsun bu niye ya?
Abi şu, şu duvarları kapayınsanız alın şunları.
Yat.
Bakın yere şey yap.
Kayra. Kayra. Kayra.
He?
Arda'ya söyle de zenci erkekler olan sevdasını bu videoda açıklasın.
Hey oğlum, burada ne yapıyorsun?
Sadece hmm, beyazlarımı ve koyularımı ayırıyorum.
Burada beyazlar ve koyular ayırmıyoruz. Karıştırıyoruz.
Arda zenci erkeklere olan sevdanı bu videoda açıklasana.
Koydum bile abi.
Zenci erkek sevdalısı Arda Karameşe.
Oğlum sizle gurur duyuyorum lan. Ama bu adam niye hiç çalışmıyor abi ya? Bu adam niye hiç çalışmıyor?
Zenci erkek sevdalısı Arda Karameşe. Diğer videoda Ahmet gelsin hepimizin yararını yalasın.
Ahmet niye gelmedi lan?
<laughs> Abi Ahmet dedi kanka dedi gelmeyeceğim dedi, sizi sevmiyorum dedi. Sizin takipçilerinizden de bir cacık olmaz falan filan öyle şeyler dedi.
He, ben de duydum onu. Gruba da yazmış da. Bilmiyorum, ayıp etmiş.
Evet evet. Ayıp etti abi.
Şuna bir orospu desene Kayra ya.
Orospu Ahmet.
Ağzına sağlık.
Oğlum sen salak mısın ya? Siktir git iş yap ya.
Artık heyecanlanmaktan umudu kestim, keyif almaktan ben
Baltam yok.
Kazma kazma kazmayla zaten.
ruhu teslim ettim tanrıma. Sosyetenize geldim en alt kattan. Bir aralar iyiydim, söndüm ben de sigaralar gibi.
Bak.
Gidip Müslümanlığı ya. Oğlum etrafa sik sik blok düşeme ya.
Amına koyayım elleşme beni ya.
Arda sen hadi git dışarıya bir oksijen al gel ya. Beynine kan gitmiyor senin. Yer altında çalışmasın bu çocuk.
Abi çok doğru dedin ya. Ben bir hava alıp geliyorum.
Amına koyayım bir sürü izleyici var.
<laughs>
Hoşuma gitti bir yandan da olmaz böyle.
Siktir git o zaman lan bu evden. Git kendine ev yap.
Yapacağım.
Lan at dışarı çıkmış.
Yapmazsam orospu çocuğu olsun. Uyuyor. Ya sizin amınıza koyayım ya. Bak açmış makroyu he.
<laughs> Yeleğimi giyip geliyorum, sikeceğim senin o amını, bekle.
Yavrum öldüremedin de makroyla.
Yeleğimi giymedim çünkü.
Yavvam.
Gel gel.
Hadi.
Bir de bir şey diyeceğim, buna G P S sınırlayıcı var mı? Ben G P S'i iki yüz seksen sekiz yaptım.
Kanka uyuyak hadi dur ya. Önce uy uyuyak. Öldüremeyeceğiz zaten.
Gelmem lazım ilk önce.
G- git benim yatağımda uyu.
Öldüreceğim. Geleyim bir.
Gel Kayra, yatak sıcak gel.
Oğlum siz bu T P noktasını neden ayarlamadınız?
O ne?
Kayra çok uzakta doğdu büyük ihtimalle.
Lan yattığın yerden doğuyorsun ya.
Sen yatmamışsın demek ki.
Evet.
Doğru amına koyayım.
<laughs>
Abi sizin kafanızı sikeyim ya. Siz uyumuyorsunuz.
Ben nerede öldüm?
Evet arkadaşlar, bu videoyu daha izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Hayır bek amına koyayım, hayır.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sikerim.
Allah'a emanet olun.
Sikerim.
Kanalıma like atıp abone olup bildirim zilini açmayı
Acımasız yaşam yeterince büyüdük.